Almanya'dan, evimizden yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz tatilden döndük ve Hakan döner dönmez direkt işbaşı yaptı ve öğlenci olarak çalıştı arkadaşlar. Evdeki işleri hiçbirini halledemedim. Evde o kadar iş birikti ki size anlatamam. Ee, gelir gelmez ilk bir valizleri boşalttık. Allah'tan boşaltmışız. Yoksa ona da vakit bulamayacaktım yalnız. Onları aldım geldim. Burada bekliyor. E, dolaba, e, dolaba düzenlenecek. Bir sürü kargolarımız gelmiş tatildeyken. Onları bile açamadım. Şurada koltuğun <laughs> arkasında bekliyor. Hakan da üç gündür evde olmadığı için biraz Altay'la vakit geçireyim dedi ve dışarı çıktılar baba oğul. Ben de onlar yokken şimdi tüm ev işlerini halledeyim diyorum ve her zamanki gibi mutfaktan başlıyorum. Burası da bayağı bir dağınık. Hemen Altay'a kahvaltı yaptırdım. Ondan sonra çıktılar. Ee, dün akşamdan bulaşıklar da bekliyor. Onları da yerleştireceğim. Yani gördüğünüz gibi gelir gelmez full kaosun içine düştüm. Ee, her yeri toparladım. Şunları da bu arada çıkarayım. Bayağı vakit geçti. <laughs> Aslında bunlar e, yirmi dakika falan kalması gerek. Ben de herhalde bir saati geçti. Sıra ince işlerde. E, Altay'a hatırlıyorsunuz odasını değiştirmiştik. Buralara hep böyle oyuncak kutusu yaptık. Buralar hep oyuncak dolu. Çoğu oyuncaklarla oynamıyor bile. O yüzden önce bir burayı düzenleyeyim diyorum. Tatile gitmeden önce Temu'dan Altay'a yeni eşyalar aldım. Yaşına uygun eşyalar. Bunlar gerçekten artık bebek şeyleri. Bebekken oynuyordu bunlarla. E, o yüzden yeni eşyaları düzenlemeden önce eski eşyalardan kurtulalım diyorum. E, çekmeceleri bir boşaltayım, düzenleyeyim. İçinde ne var ne yok bir bakayım. E, ondan sonra dediğim gibi yeni eşyaları dolaplara düzenleyeceğim. Arkadaşlar bütün çekmeceleri boşalttım. Oyuncakları da şimdi e, ayırmaya çalışıyorum. Bu mesela boya çekmecesi. E, burada kalemler ve boya kitapları var. Bu arada Altay boya yapmayı çok seviyor. Buraya böyle bütün hayvanları koydum. Böyle puzzle hiç sevmiyor veya daha çok küçük. O yüzden bunları da kaldıracağım. Şimdi boş boşuna dolapta yer kaplamasın çekmecelerde. Belki ileride birazcık daha büyüdükçe kullanır. Bunlar oyun hamuru. Bunları da çok seviyor. Bunları da şu çekmeceye koyayım diyorum. Şöyle.
Bunları tamamen kaldırıyorum arkadaşlar. Bunlarla hiç oynamadı. Ee, ama güzel şeyler, yani e, atılacak şeyler de değil. O yüzden bunları anneme vereceğim. Ee, ikinci çocuğa saklayacağız. Onun çatısı büyük. Onun yeri var. Bizim maalesef kilerde yerimiz kalmadı. O yüzden bunları e, anneme götüreceğim. Bunlar da çöp. Evet arkadaşlar, çoğu şeyi şimdi e, ayırdım, düzenledim. Çekmecelere hep ikişer tane oyuncak koydum. E, fazla koymuyorum. Yoksa hem düzensiz oluyor hem çok oluyor. Altay seçemiyor içinden. Buraya mesela böyle iki tane oyun koydum. Burada zaten demin de gösterdim. Oyuncak e, şeyi, e, boya çekmecesi. Bunlar hayvan çekmecesi. Buraya da böyle ikişer tane oyun koydum. Bu böyle e, tenis gibi top oyunu. Bunlar da yeni oyuncaklar arkadaşlar ama hepsini açmayacağım. Zaman zaman açacağım. Şimdi bir tek size göstereceğim. Bunlar da anneme gidecek şeyler. Ee, bunlar dediğim gibi çok iyi. Bununla Altay küçükken çok oynuyordu. Aşırı çok vakit geçirdik bununla. Veya e, bakın şu köpeği de falan çok seviyordu. Bunlar da Temu'dan aldığım yeni oyuncaklar. Bunlar güzel şeyler var ki Temu'da ve çok uygun. Normalde oyuncaklar çok pahalı oluyor. Ondan sonra alıyorsunuz, parayı kıyıyorsunuz. Çocuklar bir iki kere oynuyor, sonra kenara atılıyor ve e, yani boşuna o kadar para harcanmış oluyor. Bunlar ama hem uygun hem güzel. E, masa topu mesela Altay'ın çok çok hoşuna gider eminim ama şimdi açmayacağım. E, çünkü birkaç bir şey açmıştık zaten. Biraz bunlarla oynasın istiyorum. E, mesela bakın Altay böyle babasına yardım etmesini çok seviyordu hatırlıyorsanız taşınırken. O yüzden Altay'a böyle bir şey aldım ve bunu da çok çok sevdi. Bunu e, uçakta çok kullandım. Çok kullanışlıydı gece lambası. Herkes uyuyorken biz böyle gece lambamızı açtık. <laughs> Ve e, burada bakın e, farklı farklı şeyler gösteriyor. Altay'ın çok hoşuna gitmişti. Bu da inanır mısınız ya bir euro muydu? elli sent mi? Çok çok uygundu. Bu display'e farklı kartlar sokuluyor.
Leopard.
Hem hayvan, hayvanın ismini söylüyor hem de ses çıkarıyor. Bunu da bu sabah açtık. Islak kitap. Bu kalemin içinde su var. Ee, ve böyle hayvanlar suyla boyanıyor bakın. Çok çok hoşuna gitti bu da. Onun dışında basketbol sepeti aldım. Eminim bunu da çok sevecek. Hatta bunu bugün yarın açalım diyorum.
Ee, böyle bir kasa aldım. Oyun grubunda gitti. Haftada iki kere oyun grubuna gidiyoruz ya, orada da böyle bir kasa var. Çok seviyor. O yüzden Altay'a da alayım dedim. Ama bunu daha açmayacağım. Sonra açacağım. Ve böyle Montessori oyunları var. Farklı farklı. Bahçe içinde bu oyunu aldım arkadaşlar. Lauba. Buradan gerçekten su çıkıyor. O yüzden evde hiç açmak istemiyorum. Hava ne zaman düzelirse o zaman bahçede ilk açmak istiyorum. Orada böyle biraz suyla meşgul olur. Oyuncaklar tamamdır. Şimdi sıra gardıropta. Burada da Altay'a küçük gelen eşyalar var. Ayı, e, giymediği eşyalar var. Onları ayıracağım. Ve artık yaz da e, bir nevi bitti gibi. O yüzden yazlık eşyaları da e, ayıracağım ve kışlıklara yer açacağım. E, ama gardıroba girişmeden önce kısa bir kahve molası yapayım diyorum. Hak ettim sanırım. Kahvemi keyifle içtim. <laughs> Şimdi işe geri dönüyorum. Dediğim gibi e, sıra gardıropta. Wow arkadaşlar, zamanla bayağı şeyler birikmiş. Çoktandır kıyafetlerini ayırmıyordum çünkü. Geçen sene ilkbaharda aldığım eşyalar hala dolabındaymış. Yani bayağıdır vakit bulamadım dolap, dolabı düzenlemeye. Dolabında da <laughs> bayağı yer açıldı. Ama dediğim gibi zaten giyilmeyen şeyler. Yani burada dolapta boş boşuna yer kaplıyordu. Mesela bakın bu yetmiş dört beden arkadaşlar. Altay şu an doksan iki doksan sekiz giyiniyor. Yani bayağıdır diyorum ya, dolaba el atamadım. O yüzden bayağı şeyler birikti. Bunun bedeni neymiş? Bunu da ilk zamanlar giyiyordu sanki. Evet, seksen. Yani bunlar hep seksen, yetmiş dört beden. Bayağıdır giymiyor dediğim gibi. Dolapta temiz kıyafetler içinde yer açıldı arkadaşlar. Bunları da yerleştirdikten sonra işim bitmiştir. Oh be, Altay'ımın odası mis gibi oldu. Bu arada arkadaşlar dolabın içinden bakın ne çıktı dolabı toplarken. Benim pozitif gebelik testimi buldum. Ee, yanında da bu kart vardı. Bunu da arkadaşım bana <laughs> hediye etmiş. Benim aslında böyle bir hatıra kutum var. Böyle bu gibi şeyleri hatıra kutuma koyuyorum. Ee, herhalde bunu hatıra kutusuna koyarım diye Altay'ın dolabına koymuşum ve öylece unutmuşum. Şimdi toplarken de tekrar <laughs> buldum. Şimdi gelelim Trendyol alışverişime. Ben tatile gitmeden önce e, hafif böyle e, sonbahara, kışa hazırlık <laughs> yaptım diyebilirim. Ve e, biraz alışveriş yaptım. Az önce hepsini poşetlerden, paketlerden çıkardım. E, birkaç ceket aldım, birkaç kazak, bluz derken Ee, birkaç bir şey birikti. Size şimdi hepsini deneyip göstereceğim. Wow, wow, wow. Trench coat'a bayıldım. Bu arada altındaki basic top da Trendyol'dan. Yeni siparişimden. Üzerine de hemencik şu trench coat'u giydim ve bayıldım. Rengi çok güzel. E, kesimi çok güzel. Cuk diye üstüme oturdu. Gerçekten bayıldım. Bir trench coat daha. Bu diğerinden birazcık daha uzun ama en sevdiğim renkte kaki. Buna da bayıldım. Çok çok güzel. Bu arada size şimdi bütün gösterdiğim ürünlerin linkini aşağıdaki bilgi kutusunda paylaşacağım. Oraya tıklayınca bütün favori elbiselerim de çıkıyor zaten. Takipçilerim için özel bir indirim kodu var. İlkay Hakan otuz beş ile yüzde otuz beş indirim var arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Wow, bu ceket de çok güzel arkadaşlar. Tam böyle sonbahar rengi. Çok beğendim. Tatam, bu da deri blazer ceketi. Bu da çok çok güzel. Var ya, her şey şimdiye kadar cuk diye oturdu üstüme. Çok beğendim. Bu diğer ceketlere bakarak birazcık daha kalın bir ceket. Ama buna da bayıldım. Çok çok güzel. Bu yaka ve kol detayına bayıldım. Hem sportif aynı zamanda da şık bir ceket bence. Çok farklı şekillerde, çok farklı kombinlerde kullanılabilir. Kot gri ceket. Bunun kesimi biraz farklı ama bu da çok çok hoşuma gitti. Mavi kot pantolonun üstüne bence çok <laughs> yakışmadı. Ama e, ceketin kendisi çok güzel. Bu da son ceket arkadaşlar. Bu da daha çok kışlık ceket. Yani deri ceket ama e, yünlü olduğu için bayağı kalın. Bu da çok cool duruyor. Favori ceketim. Çok beğendim bunu. Her kış böylece her kış bu ceketi görüyordum. Almak istiyordum. Bir türlü nasip olmadı arkadaşlar. Artık benim de böyle bir ceketim var. Ceket dışında bir de hırka aldım arkadaşlar. Özellikle böyle bakın upuzun bir hırka almak istedim. Bence aşırı cool duruyor. Ve son olarak bu hırkayı sipariş verdim. Bu da e, bu sene çok trend. Hem cool hem şık ve e, ince duruyor ama kumaşı kalın, yani bayağı sıcak tutuyor. Ceket ve hırka dışında bir de birkaç tane kazak sipariş verdim. Biri bu.
Neyse arkadaşlar. Kıyafetlerimi de gösterdim. Burada videoyu şimdi bitiriyorum çünkü biz daha misafirliğe davetliyiz. Onun için hazırlık yapacağım. Umarım bugünkü videomuz da hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize çok çok iyi bakın.